Merhabalar, merhabalar, merhaba. Merhabalar. Merhabalar, ne oldu? Oy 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 oy. Hoş bulduk. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Burada güzel bir gün geçireceksiniz çocuklarımızla. Berdan Nehri'nin kıyısında Tarsus'un en güzel yerlerinden bir tanesi burası. Bir arada olmak her zaman güzeldir. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Bir arada olacağız. Biz bir milletiz. Herkes eşit yurttaş. Burada yirmi beş mahalle var. Kadınlarımız, çocuklarımız iki binden fazla insan bir aradayız. Ne kadar mutluyuz değil mi bir arada olmaktan? İşimizi severek yapıyoruz. Görevimizi severek yapıyoruz. Çünkü insanlarımızı seviyoruz. Sizleri seviyoruz, sizleri. Merhaba. Sağ olun sizlere de, sizlere de.
Vahap Seçer dururken kimseye oy düşer mi?
Helalım var.
Hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bekliyorlar.